MasterChef'te bu haftanın 6. altın önlüğünü bakın hangi isim giydi. Yaşanan büyük kavga. Ceketler azaldıkça yarışmacılar iyice gerildi. Bakın bu haftanın, daha doğrusu All Star sezonunun 6. altın önlüğünü hangi isim kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi cumartesi günü 6, pazar günü 7 ve pazartesi günü 8. önlük verilecek. Ve pazartesi günü 8. önlük giyildikten sonra 8 kişi aynı anda elenecek. Arkadaşım sence kimler önlük giymeyi hak ediyor ve sence kimler elenmeli? Sen hangilerinin elenmesini isterdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu sezon hiç yanılmadım. Altın önlükte de keza öyle. Tüm videolar duruyor. Baştan sona hepsine bakabilirsiniz. Ve bunun haklı gururunu yaşıyorum. Lakin 6. önlüğü kimin giyeceği konusu biraz muamma. Son ikiye kimin kaldığı belli lakin kimin alacağını tam teyit etmeden video paylaşmak istememiştim. Ama oldukça fazla bu durumla ilgili video alınca, daha doğrusu yorum alınca size bir video çekmek istedim. Bildiğimiz gibi MasterChef çok hızlı bir final kararı aldı. Normalde Şubat'ın sonuna kadar planlanan MasterChef ocağın ilk haftasında bitecek. Arkadaşım sence bu sezonun şampiyonu kim olur? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te 6. önlüğü giyen ismin Kerem olacağı iddia ediliyor. Son ikiye Kerem'le beraber Alican kalacak. Lakin son önlüğü Kerem'in giyeceği söyleniyor. Arkadaşım sence Kerem önlük giymeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.